Hepinize merhaba. Videoma başlamadan önce belirtmek istediğim bir konu var. Bu videodan itibaren her videomun başında yararlı kitap tavsiyeleri vereceğim. Sanal ortamda okunabilirleri varsa linklerini atacağım. Şimdiden iyi okumalar diyorum. Kitap tavsiyesi. Size önereceğim ilk kitap Sol Ayağım, yazar Christy Brown. Gelelim bugünkü konumuza. Kitap okumanın yararları. Çocukluğumuzdan beri birileri bize hep kitap okumamız gerekliliğinden bahsedip durdu. Kitap okumak neden bu kadar önemli? Gelin bunu öğrenelim. Zekanızı geliştirir. Stresinizi azaltır. Sıkıntınızı götürür ve engeller. Kelime dağarcığınızı genişletir. Konsantrasyonunuzu artırır. Ve daha neler neler. Bu videomuz bu kadar. Siz de kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmak için zil tuşuna basmayı ve bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.